Evet, ben bir çay molası verdim. Az önce yine bir kayıt yapmıştım. Elim sende oynamasın eğitmenler diye. Çay molası sonrası ayın 23'ü oldu. Yani gece yarısındayız şu anda. Bahsetmek istediğim konu ise bu kez eğitmenlerin zirveye ulaşması. Eğitmenliğe girdikten sonra aklıma bu konu geldi. Hazır eğitmenler üzerine ve eğitmenlerin hataları üzerine konuşurken eğitmenlikten vazgeçilmesi üzerine biraz konuşalım. Asistan yetiştirmek her eğitmenin arzusudur. Altında eğitmenler olsun, onlar başarılı olsun ve ismi ileride ünvan olarak taşınsın. Saygı duyulan kişi olma isteği arzu edilir her daim. 1. Bir eğitmen yeterli kalitede olmalı ve yeterli kalitede olduktan sonra asistanım diye çıkarttığı kişi hatasız tekniğe sahip olabilmeli. Siz vasıfsız olan bir kişiye eğitmenlik verirseniz, ona ünvan verirseniz sizi geriye doğru çeker bu. Bakın, sizi geriye çeker. Faaliyetini gerçekleştirmediği için geriye çeker. Her ilde bir şube yapmaktansa bir ilde kaliteli tek şubenizin olması sizi daha ileriye götürür. Yukarıda olmak çok fazla şube açmak değildir. Eğitmenlerde gözlemlediğim en büyük hatalardan biri de zirvede olduklarında düşünce tarzlarındaki değişikliklerdir. Zirvede olmak nedir? Örneğin Wing Chun yapıyorsunuz. Tekniker programlara başlamadan işte 12 seviye oldunuz ve eğitim vermeye başladınız. Tekniker programlardan çok büyük beklentileriniz oluyor. Birden 12'ye kadar gördüğünüz teknikler gibi tekniker programlarda çok büyük farklar yok. Yani gözünüzde büyülü bir dünya düşünmeyin. Tekvando'da siyah kuşakta neler varsa dan olduğunuzda göreceğiniz şeyler sizi süpermene çevirmiyor. Karate de aynı şekilde bu. Judo'da da aynı şekilde. Aikido'da da aynı şekilde. Yani siz zaten belirli bir yere kaliteli bir şekilde geldiğinizde ileride olursunuz. Sorgulama eğitmen olduktan sonra başlıyor. Bir şeyleri öğreniyorsunuz ve eğitmen pozisyonuna geliyorsunuz. Sorgulama ne zaman başlıyor biliyor musunuz? Eğitim verirken biraz absürt tabir kullanacağım. Dayak yeme korkusuyla birlikte başlıyor. Şu an benimle çalışmayan eski bir eğitmen asistanım vardı. Karate eğitmeniydi kendisi. Zamanda hırpalamışlığım da var kendisini. Bir gün bir öğrencisi gelmiş onun, işte 120-130 kilo. İşte çok güçlü, daha önce dövüş sporu yapmış. Beni aradı. Hocam dedi, ben onu öğrenci olarak alamayacağım. Niye dedim? Ya beni döverse?
Nasıl yani dedim. Ya beni döverse? Sen bunu dediğin anda zaten dayak yemişsin ki. Bir defa niye onunla bireysel mücadele düşünüyorsun? Bu bir. İki, o kadar yetkin olsa sana niye öğrenci olmak istesin? Bu özgüvensizlik neden? Ben özellikle öğrencilerim bilir, nerede iri yarı var, 2 metre olsun, 170-180 kilo olsun, daha tecrübeli olsun. Mümkünse güreş yapmış olsun, böyle iri olsun alayım diye düşünüyorum hep. Çünkü bu insanlar beni geliştirir. Vasat insanlar sizi sadece çalışmanızı sağlar. Sizi geliştiren şey sizi zorlayan şeylerdir. Siz sizi zorlayan şeylerle devam ederseniz, çalışırsanız ilerlersiniz. En güçlülerini özellikle alırsanız ilerlersiniz. Kompleks, bireysel mücadele, ya altta kalırsam ya dövüşemezsem ya da bir yerime yumruk gelirse korkusu sizi ilerletmez. Sorgular ve gelişme korkusu. Yani eğitmenlerde bir de bu var. Sorgulama başlıyor. Ben bunu öğrendim ya uygulayamazsam? Ya da bunun uygulamasında şu dövüş sistemindeki teknik daha mı mantıklı acaba? Ya da o dövüş sistemine mi geçsem acaba? Zirveye ulaştıkça gelişim azalır. Bunu şöyle anlatayım ben. Bodybuilding sporuna başladınız. Vücut geliştirme yapıyorsunuz. İlk başlangıcınızda ilk 2 sene boyunca gelişiminiz inanılmaz gözle görülür şekilde ilerler. Yani kaslarınız gelişir, her şey olur ve yarışmacı hale gelebilirsiniz. Doping kullanırsanız dopingle gelirsiniz. Ek gıda takviyesiyle biraz daha bunlar geç olur. Türkiye'de gerçek şu ki doping almadan yarışmacı olan arkadaş sayısı çok az. Hepsi iddia ediyor doping almadığını ama gerçekte şu, hepsi alıyor. Almıyorsa zaten ben o adamı amatör derim. Dünyada da bu böyle. Bodybuilding dediğiniz şey maalesef bu şekilde ilerliyor. Velhasıl o konuyu uzatmayayım, örnek verecektim. Bodybuilding yapıyorsunuz ve yarışmacı oldunuz. İşte kolunuz 43 santim oldu. Ankara Bölge Şampiyonası'na katıldınız. İşte o yıl ikinci oldunuz. Bir sene sonra sizin ilerlemeniz sadece 1 santim olacak. Yani siz Ankara'da şampiyon olmak istediğinizde bir sene sonra kolunuz 43'ten 44'e gelecek. Ama ilk 2 yıl kolunuz 35'ten 43'e geldi. Yani ilerleme 8 kademe, ilerleme 1 kademe. Zaman profesyonelleştikçe kazanım azalıyor. Yani siz eğitmen olduğunuzda zaten bir yere ulaşmış oluyorsunuz. Ulaştığınız yerden daha yukarıya çıkamıyorsunuz. Zirveye ulaşmış oluyorsunuz.
Zirvede uzun süre kalabilen insanlar ancak ustalaşıyor. Nasıl ustalaşıyor? Kafasındaki bütün soru işaretlerine cevabı öğrendiği tekniklerle almak için uğraşıyor. Öğrendiği tekniklerle o cevabı almaya başladıkça profesyonelleşiyor. Elleri daha yatkın hale geliyor. Hızları, hareketleri kendilerine münasır üslupları ortaya çıkıyor. Hani hep film izliyoruz ya Yip Man'ı. Fatsan Wing Chun Yip Man diye ortaya çıkıyor. Aslında burada şunu söylüyor Yip Man. Diyor ki ben Yip Man'ım ve benim usulümle Wing Chun yapıyorum ben diyor. Hani biz diyoruz ya Korkmaz Şimşek Wing Chun style. Biz Korkmaz Şimşek'in yaptığı Wing Chun sistemini devam ettiriyoruz. Onun gibi yapıyoruz. Onun dövüşte mantıklı gördüğü şeylerin üzerine gidiyoruz. Onun gibi latsa çalışıyoruz. Onun gibi dövüşe bakıyoruz. Wing Chun'umuz o yüzden Korkmaz Şimşek Wing Chun. Korkmaz Şimşek Wing Chun ekolü nereden geldi? Leung Ting sistemden gelme. Böyle bakın olaya. Sizin kendinize has, boyunuza, kilonuza, uygulama tarzınıza has gelişim, öğrendiğiniz tekniklerde sorgulamanız bittikten sonra uygulamaya başlayışınızla ve uygulayışlarınız arttıkça profesyonelleşiyorsunuz. Sorgular sizi değişime götürürse ne değiştirdiğiniz sistemi yapabilirsiniz, ne bıraktığınız sistemde artık ilerleyebilirsiniz, kopar gidersiniz. Benim zamanımda benden çok hızlı ilerleyen arkadaşlar vardı. 90'lı yıllarda. Ben onların arasında yeteneksiz kalıyordum, açık açık söyleyeyim. Hepsi birkaç yıl içerisinde dağıldı gitti. Sistem değişikliği, yok başka şeyler, şu mu işe yarıyor, bu daha mı iyi? Ya da çok zorladılar, hepsi sakatlandılar bir yerlerinden. Ya da devam etmediler. Çok yetenekli olduğum için burada değilim. Sadece düzenli ve devamlı yaptığım için buradayım. Sorgularımı yendiğim için buradayım. Acabalarımı uygulayarak devam ettirebildiğim için buradayım. Sorularımın tamamına cevap alabilecek duruma geldiğim için buradayım. Bir dövüş eğitmeninden beklenmesi gereken şey de budur. Bu MMA'ci olur, karate eğitmeni olur, tekvando. Aslında tüm dövüş sporlarında bu gerçektir. Zirveye geldiğinizde zirvede uzun süre kalmanız gerekiyor. Zirvedeyken insan aciziyetini görür, gerçeğini görür. Hani derler ya dövüş sporu yapanlar daha ılımlı oluyor diye. Aslında o ılımlılıktan ziyade gerçeği görüyorsunuz. Ne yapabileceğinizi, başınıza neler gelebileceğini görüyorsunuz. Bu sizi daha olgun hale getiriyor. Uygulama zamanında, uygulama alanında da zamanlamayı yakalayabiliyorsunuz. Saldırma anını kullanabiliyorsunuz. Blok alırken, darbe verirken acımasız hale gelebiliyorsunuz. Bunlar zirvede uzun süre kalmakla alakalı olan psikoloji.
Siz zirveye gelmeden master olursanız, zirveye gelirken de sorgulayıp sistem değiştirirseniz, A sisteminin eğitmeniyken B sisteminde de eğitmen olursanız, hak etmeyen kişiye eğitmenlik verdiğinizi iddia ederseniz, siz de hiçbir yere gidemezsiniz, sisteminizi de geriye çekersiniz, kendiniz de hiçbir zaman popülasyon sağlayamazsınız. Bir şeyler sağlam olmalı. Sağlam olmalı, sağlam ilerlemeli. Ve bu işler dövüşebilmek için yapıldığından dolayı bitmeyen bir sistematik bilgi de beklemeyin. Bekliyorsanız hata olur. Organizasyon kurduğumuzda Korkmaz Şimşek İKVTS'yi kurduğunda 2006'nın sonuydu. 2006'nın sonunda şunu söyledim ben. 27 yıl olmuş Sifum dedim. 27 yıl siz yurt dışına bağlı çalışmışsınız. Bir kişi bir sistemi 27 senede öğrenemiyorsa ya bu sistem çürüktür ya da biz çok yeteneksiz. Sistemde sizi kullanıyorlarsa eğer 27 senede hala kullanmaya hazır ve nazır varyasyonlar üzerinden eğitim verme süreci devam ediyorsa olayda sıkıntı vardır. Bakın ben mesela DAS diye bir self defense paketi çıkarttım. Ne yapıyorum? Sonu var. Bir son var. Ayrıntı istiyorsanız ikinci kez aynı şeyi tekrar ederken ayrıntıya iniliyor. Yani son var. Bir adam geliyor 52 haftada 52 bölümü bitirebiliyor ve bir sene sonra bu paketi bitirmiş oluyor. Ha ne kadar iyi uygular kendi çalışma tarzına bağlı. Ben bilgiyi vermişim. Oturup aynı şeyi onlarca kez, yüzlerce kez, binlerce kez tekrar edecek ki otursun. Ama bir kere yaptım oldu derse bu iş olmaz. Yaptım oldu diye bir şey yok. Zirveye gelindiğinde bir şeyi ben öğrendim demeniz için, yani bir bilgiyi ben öğrendim oldu demeniz için binlerce kez tekrar etmeniz gerekiyor. Kafanızdaki tüm soru işaretlerine cevabı, yani şöyle olursa ben ne yaparım, böyle olursa şu alternatiflerde neler olur ya da ben şu sistemde şu hareketi işte bu programı öğretiyorum, ben bunu ya uygulayamazsam diye bir düşünce varsa uygulamak için binlerce kez çalışın.
Adam eğitmen olmuş, ben yere düşmek istemiyorum diyor. Tekme atmak istemiyorum diyor. Yani her şeye uygun hale gelmek gerekiyor. Zirvedeyken uzun süre zirvede kalırsanız gerçeklere çok daha sağlıklı bakarsınız. Genelde kopuşlar hep zirvedeyken olur. Öğrencilerde kopuşlar zor teknik hareketlerde gerçekleşiyor. Bu genelde Wing Chun'da 3 düzey kombinasyon vardı. Orada 7 düzeyin hareketlerinde ve 6 düzeyin çekişlerinde. En çok öğrenci kaybedilen düzeyler bunlardır. Yani şu an hani o kadar tecrübeliyim ki bana hangi düzeyde öğrenci ne kadar gidiyor anlatayım. Hatta sistemsel olarak benim antrenman verme tarzımda üst üste 2 gün asla form eğitimi vermem. Belki bunu eleştirebilirsiniz ama aynı zamanda bizim okullarımızda insanların sıkılmadan eğitim alabilmesi, faaliyet başarısı elde edebilmemiz gerekiyor. Faaliyet başarısı elde edebilmek için üst üste 2 antrenman form çalıştırırsanız öğrenci sıkılır gelmez. Üst üste 2 antrenman darbe verirseniz öğrenci yine sıkılır gelmez. Bu ayrıntılar sizin grup potansiyelinizi etkiliyor. Öğretmem gereken şeyleri öğretmem gereken düzey içerisinde öğretirim. Sıralamasında da öğretirim. Aynı şeyi otursun diye aynı hareketi üst üste yaptırmam. Farklı versiyonlarda yine yaptırırım ama yine öğretirim. Bunlar hep zirvede uzun kalmakla alakalı olan şeyler. Zirveye çıktığınızda ve eğitim vermeye başladığınızda ne olacak sorusunu sorduğunuzda o sorunun cevabını lütfen kendiniz karşılayın. Kendinize güvenin ve karşı tarafa bu işi en iyi şekilde öğretmek için kendinizi geliştirin. İşte orada sizin dövüş sistemindeki kendi tarzınız ortaya çıkacak. Kendi eğitim verme tarzınız ortaya çıkacak. O tarz ile ilerleyip isminiz ileriye çıkacak. Aa işte Sifu Sönmez varmış, iyi dövüşüyormuş denildiğinde size öğrenci gelir. Siz kendiniz dövüşemezseniz bir şey öğretmenin de bir anlamı yok. Öğrenci çünkü derse gelecek, kendini yoracak, ücret ödeyecek, zaman ayıracak, karşılık alması gerekiyor. Karşılık almazsa niye gelsin? O yüzden zirvede kalırken asla vazgeçmeyin. En büyük eğitmen kopuşları, sistemden kopuşlar hep zirvedeyken gerçekleşiyor. Bu Wing Chun için, Aikido için, Karate için, tüm sistemler için geçerli. Asistanlar eğitmen olma yolunda zirveye ulaştıklarında ulaşana kadar olan süreçteki gibi hızlı ilerleme bekliyorlar. Öyle bir ilerleme yok. Hiçbir sistemde yok.
Karatede siyah kuşağa gelirsiniz. Dan olmak için öğretilen bilgi limitlidir. O bilgi sizden zamana yayılır ve vücudunuza oturması beklenir. Aslında sizin eğitmenliğinizin olgunlaşması beklenir. Sizin tekniğiniz ya da siz yeteneksizsiniz diye bekletilmezsiniz. Bazılarının görüşüne göre yeni eğitmenlerin ilerlemesi istenmiyor. Hayır. Zaman olgunlaşmayı yanında getiriyor. Bugün bir tekniker programını çıkayım şurada. Bana bir öğrenci verin 7-8 seviye. 1-2 saatte bitireyim onu. Ama bunun olgunlaşması minimum 1-1,5 sene. Bakın 2 saatlik program, olgunlaşması 1-1,5 sene. Bir şeyi öğrenmek, uygulamak değildir. Mantığınızı eğer değiştirirseniz zirvede kalmayı başarırsınız. Yaptığınız hareketleri dövüşte nasıl uygularım diye düşünürseniz zirveye ulaşırsınız. Ama yapmak için yaparsanız, ezber giderseniz, hani bir önceki kayıtta bahsettim ya, olmak için olursunuz. Kalitesiz olursunuz. Elim sende oynarsınız. Bu hoş değil. Oldu mu? Özellikle kendi öğrencilerim için söylüyorum. Lütfen verdiğim her tekniği, her programı sert uygulayın. Dövüşebilecekmişçesine uygulayın. Dövüş anını düşünerek uygulayın. Belki en iyi olamayacaksınız ama kendi potansiyelinizdeki en iyi ortaya çıkartın. Yani güzel bir söz vardı, tam hatırlayamıyorum. Belki güneş olamayacaksın ama gökte parlayan bir yıldız ol derler. Yani gökte parlayan bir yıldız ol. Oldu mu? Güneş olamayabilirsin ama parlayan bir yıldız ol yani. Kendi vücudundaki maksimum ortaya çıkart. Bu seni ileriye götürecek. Kolaylıklar gelsin.